Şunları vura vura geç kanka. Vura vura geç bir tur.
Elon'un altı.
Gel gel Desvan hazır. Kürden sonra kür. Atla vur soluma Eko.
Hayır hayır, şu ilerisi.
Şuraya vur bir vur. Temiz çek el.
Yap bak, seni çekiyorum.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Gördüm, bekle bekle ikinci tora bak. Gel yanıma gel.
Var.
Seyko bak en arkaya bir, bir attım bak, bir göreceğim.
Bir yapacağım.
Koş koş.
Evet evet.
Hazır. Atla vur. Z'den arkana doğru temiz. Tamam önüne sür önüne sür önüne sür önüne doğru sür önüne sür önüne sür.
On altı.
Sollu sollu gel. Manifestin üzerine geç, tek at şuna be.
Sollu Mono'ya doğru, Mono'ya doğru.
Devam devam temizle. En sollu Mageleri koş. Mageleri koşsana sadece. Mageleri temiz. Temizle şunları. Felün altına koş. Eko hazır. Şuradan sonra vur.
Sikeyim.
on kaldım ben bir tur. Potaç. Arkana mut tek birlikte tek atan şu. Birliği kes birliği kes.
Aldım on.
Tekne alacağım potaç seni bir daha. Çık çık geri çık geri çık çık geri. Öleceğim. Desat sen buraya gel. Desat kafam on kaldım potaç be. Ölme ölme ölme. Kafanı zedesene.
Kür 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 kür.
Kafanı temizle. Kafanı temizle. Arkana bak şimdi birliğinin üzerine atmadım. En sol mageler geliyor diyeceğim de bak gel gel üzerine geldiler. Birliğin üzeri birliğin üzeri gel.
Aldım on.
Kür al. Bana gel felün altına vuralım bir tur gel. Kürden sonra des hazır. Atla vur soluna kanka. Sabun açmayan bir tur. Temizle temizle altını. Z'den o yüzden altını temizlemeyecektik. beş harfli kes bir tur. Zero oyna. Arkandaki Çarmelo Malisi üzerine koşuyor koş. Hemen için Leicester'ı Peri süper Elav'da koş. Bırak onu kes onu. Z'de oyna Desman hazır. on kalırsın size. Atla vur en sağına Eko. En sağını çevir. Z'den vursana vur geç devam. Arkana arkana dön arkana dön arkana dön. Dön biraz arkana dön. Dön. Şimdi koş bunun tarafına koş koş koş. Verin üzerine geç. İleri gelerek on kaldım. Asıl ikiyi alırsın. Eko hazır. Vur soluna.
Aldım.
on iki Z'den.
Tekliyim pot.
Tam çık geri çık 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 diğer partiye vurdu ya. Çok sıkıştık arada. Al Seko kanka boş bir yere.
O Mono'ya girince lag giriyor ya. üç saniye iki saniye.
Mono'ya değil amına koyayım. Her yerde adam vardı ya. Bekle bir tur. Des bana on kaldım ben bir tur bana sen. Des hazır.
Ben town'dayım.
Atla vur soluma Eko. En soluma vur. Vur solu vur. Z'den vura vura geç. Sür sür. En solu sür sür. Devam etsene. Devam. Bahçeye doğru bahçeye doğru sür sür geç. En arkanda dön kanka, arka çevir arka çevir. Des bana des bana gel. Gel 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 gel.
Felo.
Seko en ileri benim klan başkanı üzerine. Seko. Hidrenin hidrenin.
Evet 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 evet.
Kürden sonra on kaldım. Hazır. Atla vur sol. Kalmadı ki adam ya. Geç. En solu sürsene. Z'den vura vura geç. Z'den vura vura geç. Şimdi soldaki presi kasama. Bir seri vur. Vura vura geç. Dön arkanı sol dibine topluyor bak. Gel gel içine topluyor bak. Şunlara vura vura gel. Desman hazır. Bekle. Kürden sonra hazır. Atla vur sol Meko. Z'den temizle kafanı. Z'den temizle kafanı. En sağ Leicester tek at lavada seri. Kes onu. Onu kes onu bırakma. Arkanı dön, arkanı dön hemen arkanı dön, arkanı dön, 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 dön.
Aldım.
Bana gel, bana gel. Felon altına, felon altına gel. Kaldı mı? Bana bana bak buraya bak. Hazır. Atlama bekle bekle.
Kanka bana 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 destene.
Tamam seke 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 seke.
Gel bana gel bana gel gel.
Dön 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 dön. Bekle seke de hazır. Atla vur kafasına. Sollu vursana. Z'den oyna sonra kafana. Temizle temizle kafanı. Temizle temizle temizle. Bak Seko en arka sağ çitini gördün bak. Bir link hazır bekle.
Evet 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 evet.
Torum döndü gibi bekle.
Bekle. iki, bir, tamam.
Bekle biliyorum. Bekle hazır. Atla vur.
Oyna Z'den kafanı. Z'den temizle tek at hemen sağdaki peris.
Ne bak ya.
Kör mü yedin on kası?
Evet.
Kör lacına.
No.
Aldım ben aldım. Sal iki al. Çako nerede öldün lan?
Fufu küçülmüş. Kessene şunu.
Ölünü göremiyorum amına koyayım.
Çapraz kanka. Tep.
Gördüm. Sıkıntı yok. Temizlesin. En soldaki mage. Tek adam vur. Rock. Rock tek at şunu.
Aldım onu.
İçindeki mage kes. İçindeki mage. Dön arkanı dön. Gel bana siktir et. Tam bana gel. Bana gel. Boş ver. Gel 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 gel.
Felo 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 felo.
Gel bana bana gel. Des hazır. Atla vur sol Meko. Sollu vursana. Z'den vursan. Abi destlere bak. Laktan amına koyayım parça parça geliyorsunuz.
Hmm.
Oyna Z'den sen kafanı. Z'den temizle bir.
Varsa incir bastır.
Angel'ım var mı? Skill barına koy bir olanlar. Des bana bak Angel basacaksın. ikiye bir hazır. Asık.
Öldü. D B.
Kalk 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 kalk.
Çek Seko çek. Topla topla bakıyorum ben. Seko onların bahçeye geliyor Magi. Ben de kal direkt. Bak kürden sonra. Bekle bekle. Solun gördün birle birle.
Oraya alsana.
Hazır. Dönen fofotek fofotek at.
seksen
Patlat şunu patlat. Magidir kesin temize zeren. Sağdaki.
Oğlum karşı taraf bana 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 bana.
Koş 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 koş.
Bunun değil bir ilerisi.
Seko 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 des hazır. Tamam koş koş içlerine geç.
Evet evet.
Blink bekle bekle Seko hazır.
Aldım
Atla
Evet hazır.
onu.
vur.
Atla.
Allah Allah. İnatla staff vuruyorum be kankacım sen de amına koyayım.
Aldım onu.
İçinden geçiyorum da inatla o staff'ı vuruyorum bana ya geçerken.
Kanka kanka.
Arkana hazır. Dön vur. Konuşalım ben bir tur. Seko oynatma la kanka. Zaten lag var.
Aldım onu.
üç saniye sonra geliyor neredeyse çarp kendine. Tekne aldım bir.
Ya çektim.
İçindeydim zaten. Bekle tersim.
Aldım seni buradan.
Baksana nereden damage yiyor çarayla ya.
Kanka lag varken bu kadar des attırmayın bence. Normal yürütün.
Gel gel aynen gel. Şu an çok lag girmeye başladı oyuna. On kaldım ben bir tur pot aç bir.
Altına incir bastır bence.
Gel
So Forget
Ananı
gel gel gel.
çeksene.
sikeyim.
Fena.
İp.
Despan hazır. At desini bas zincirlerini kanka.
Aldım onu.
Bas buraya bas. Sonra buraya koy ya. Zaten anca basacaksınız. Onu aldım ben bir tur da yerse. Zeden temizle kafanı. Zeden temizle. Zeden temizle. Sıkıntı yok. Kalanları kes.
Seko beni alırsın.
Aldım onu.
Düzeldi mi lag lan? Despan ne? Despan hazır. Hazır hazır hazır. Atla vur soluma. En soluma vur.
Çift mana çekiyor yine.
yetmiş beş öldü.
Ya abi amına koyayım vuracağımız yere de düşmeyeyim ya. Vallahi daralacağım şimdi ya. Çekersin Seko. Parça parça adamlar nova atıyor, gene ölüyoruz. Mono'yu vursan iki tane. Gel Felotip var mı Blink Seko? Felotipesi de solda var da. En sonunda Blink Seko hazır.
Gökhan abi burada mısın?
Birliği atla vur.
Atla da gerideyim biraz geri.
Tam vur vur uzat ekranı uzat, yıkılırlar uzat. Oyna sağına dikkat. seksen. Bir daha var mı?
Orman iki parti mage düştü.
Bir daha bir daha.
Yok yok yok.
seksen kötü nasıl seksen. Görkem O T P atsın bir.
Yine mi girmiyor?
Gel kanka.
Dur. E S C bastım ben ya. Girdi şimdi.
Des. Ya bu arada tam fight diyor. En sol sola bir link seko hazır. Atla vur. Oyna Z'den kafanı. Z'den temizlesene. Z'den temizle kafana.
Ama geldi ben.
Tek at narkozu, tek at ona.
Körüm tutamadım.
En sağ dönsen en sağdaki Peris narkozu süperli. Tek at ona bir. Seko bir link var mı bir daha? Dön arkana, arkana dön dön.
Var.
Nat'ı alırsın kanka, parti sende. Gel gel. Vurdun mu? Ölecek lan, vurma lan adamı. Çırpınma. Millet nerede amına koyayım?
Desterim ben de, desterim ben de bana gel.
Gel gel dön seke.
Attısını basıyor.
Vur kapan kapan kapan.
Money.
Aldım.
Neymiş lan bura böyle?
Oyna Z'den devam devam devam. İçini temizle, Z'den temizle. O warrior kim lan öyle parlayan? Bak bende kaç çekildiğin gibi gel. Solunu koşuyorum bak gel. Tepeye doğru, tepeye hazır. Atla vur soluma Eko. Z'den sürsen tepeye süre süre geç be. Dön arkana şimdi, arkana dön, arkana dön.
Aldım.
Sağ köşeye bak. Bak üzerine geliyorlar, gördün. Billerin üzerine al. Patlatma liste. Z'den vura vura geç. Temizle kafanı.
Ket.
Gel bana, bana gel, bana gel, bana gel, gel gel gel. Hazır. Gel bana. Atla vur soluma Eko bir tur. Oynasana Z'den vura vura geç kafana bir tur. Bir de tıkla hemen hemen. O da kaçtı. Arkanı dönsene bir daha bitiririz. O da öldü. En sağdaki Peris hazır. Süperli Memmi tek at ona. Tek iyice koş. O... Seko nereye aldın lan?
Aldım onu.
Bana arkanı dönsen, arkanı dön, arkanı dön, dön arkanı dön. Beni gör gel. At desini yetiş hatta, at desini geç öne. Şu D J'ye vura vura geç ya. En sol bizim magelermiş lan, pardon.
Kanka bak Hasibe'yi beklemiyorsun. Suplu falan geziyoruz.
Bir de tek at bir. <coughs> Seko onların tepe tepe gel, şuraya tepesi. Seko sek sekte kal hazır. Atla vur kanka. Yetişebiliyor musun? Temizle vura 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 geç ya. Yürü yürü yürü. Dağıllar bir tek. Sola çevir kafanı, gel gel sola çevir. Şu N P C'ler var lan İbo, N P C'leri kes lan. Duruyor hepsi amına koyayım. At deseni N P C'leri kes gel.
Attım provaki. Baba baba elli altı oynuyor.
<clears throat> Bak kes hemen en solun Jose'ler bak göreceksin gel.
Aldı bak.
Sek var mı Blink'in? Gel gel. İşte şu mageyi temizle.
Gelir iki parti.
Kafanı Z'den temizle zaten.
Bana bana bana.
Dön sek seke dön seke dön seke dön seke dön.
Gel bana.
Hazır. Atla bu atla su vur soluna Eko. Bize kalır vursan. On kaldım ben bir tur pataç aldım ben aldım sıkıntı yok.
On yok.
Hadi ben de Bol
Tepe var.
Seko tepe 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 tepe.
giriş.
Gel bekliyorum seni bir tur. Seke de gel gel. Dönerler mi bize? Yürü kanka, atlayacağız ağızlarına. seksen kür atsana be. seksen kür at be.
Attım.
Uzat şunu, uzat uzat. Blink al. Devam et sen. Sağla hazır. Atla vur. Devam edelim. Z'den temizle. En solu solu çevir kafanı. Gel tepeden yürü düşelim ya. Gel solu solu gel. Gel bana gel. Hazır. Atla oynasana X'den kanka be. X'e gene vur be. Tek at bir hemen şunu. En sağ ayarla presi lavada seri. Onu patlat be, bırakma.
Ne vuruyorum ölür bu ya.
En sağını çekecek, dön sağına. Çeklik pres manisi. İki tane vur onu be. Solundaki torlu. Gideceklerdi. Toru uzattım. Gördün gördün çaprazında. En sondaki warrior hazır. Dön vursana bir. Des hazır, atla vur asas. Buraya koyulsun ya. Amına koyayım nasıl tek yemiyor ya bu çocuk. Önün önüme gel. Kanka S C'm bitiyor bu arada. S C'ni silvas yapsana koşarken. Seko bir link var mı? Bekliyorum seni bir tur. Girişe girişe Seko sağlı sağlı hazır. Atla vur. Z'den buraya buraya geçsene çok iyi. Devam temiz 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 yürü. Sağdaki pres tek at, elava düşecek. Seri. Bir daha gel, bir daha gel. Bana V R tek atmanı iste. En sağ Seko bir linki var mı?
Yok.
Anladın ki.
Şey mi?
Desman hazır. Atla vur sağ Eko. Oyna sen oyna sen. on kaldım. Devam et. iki alırsın nasıl böyle. Oğuz'u rezelim, Oğuz devam etsen. Böyle dediğim gibi öleceğim bir daha ama. At desini tora açtım. Şuradan Z oynasana kalın. Z script'e tek at ben. Script'e vur iki tane. Eko hazır. Dön vur soluma. on kaldım ben bir tur. Burada kaldıracağım ya seni, kalkma sen bir tur. Devam et be. Sür sür önüne sür pres maliste. Gürkan devam etsen onu bırakma be. Gürkan'a at desini geç öne geç öne geç. on kaldım ben bir tur, potaş durma. Dön arkana Eko hazır. Uzat ileri. Bura bura geç be. Dön kanka dön dön. Peşlemeden dön, bırak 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 ya.
S C basıyoruz mu?
Bas lan, ne zaman bastın?
Bir tur daha bastık.
Bitmedi mi senin S C'en? Tepe tepe Seko.
Aha.
Blink hazır. Koş diyeceğim de anasını sıkıştı adamlar ya. Öldüler. Bırak dön sana kanka dön. Bak fight diyorlar burayı geç be.
Onun arkası sağ. Gördün mü? Koş lan.
Dön sana blink hazır, atla vur Seko.
Hemen hazır atla.
Çok iyi. Tekini aldım ben bu tur.
Seko'ya bak sen ya.
Güzel.
Adam blink için attı lan. Vur lan Tether. U S D T. Boost Tether.
Arkanı dön kanka dön arkaya doğru dön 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 peşlemeden.
Vurun. Öldürdüm onu, geldim.
Gel gel ben de, ben de kal hazır. Atla vur şuna tek kesin ya. En sağdaki pres torlu kes dön sağında elavada kalacak dön ona. Rez atıyor bak. Ananız. Gel onu birliğe devam et kesebiliyorsan. Kürden sonra vur.
Tepesime gidiyorum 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 gidiyorum.
Yürü yürü yürü. İbo'ya hazır. Atla bu Z'den oynasana. Lan içindeymiş lan İbo zaten.
Ya bunlar
Kes o presi kes bari ya.
tamam attı.
Dön tepeye Gürkan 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 koş. Gürkan'a res at hatta Aybo'ya at. Geç öne geç öne geç. Vur buraya geç Z'den. Kes birliği. Soldaki presi kalsan üzerinden geç.
Kanka bir adam ölmeden niye diğerine geçiyorsunuz abi? Veya niye hep vurduğumuz adamlar on can amına koyayım diğerine dönüyoruz?
Şu Blue'da vur buraya gelsene vur buraya gel. At desin geç kanka önüne toru attım vur sağına Eko. Temizle kafanı ya. İkiden vur şunu kes. Ortlar doldu ama bakın gene ya.
Vur vur.
Vursana feleğe boştayken bir.
Ben bir pot alıyorum bir saniye. P P.
Var mı gelen giden ya? Gelsene bana gel bana gel kanka hazır. Atla kanka son içte doğru turda atla. Vur Eko. İçe kal hepsi ya.
Aldım.
Tek at hemen bir de.
Şeye kafa attım am.
Çok yürü. Lan sen nasıl ölüyorsun amına koyayım.
O şey
İleri sür ileri sür. Meleği sür meleği sür. Devam bura buraya geç bir tur. Tamam dön geri dön peşleme dön dön dön. Gel tepeye tepeye gel tepeye gel tepeye gel. At desin şunu birliğe tek atsana medyaya tek atma havada. Kürden sonra Eko hazır. Devam yukarı doğru çık yukarıdaki mageler Eko hazır. Vur solda.
Aldım on.
iki kürası bon kaldım ben şimdi. Devam et. En sağdaki presi lavada malesi birlikte tek.
Ki- Kitim.
Alırsın bırakma. Des hazır attı vur. Kes o April'ı kesin April'ı kes. Dön arkana arkana dön. Çok iyi dön. Sağdakine vurabiliyor musun sıkılı?
topluyor mu?
Topluyor mu lan? Toplamaz toplamaz.
Oo, bana gel bana.
Tek. Neredesin lan? Aşağıda mı kaldın? Tam tam ben dedim.
Gel bana gel. X'e gelen hemen tek seksen kilo atsana sebe durma. Eko hazır. İçime Borga on kaldı mı?
seksen attım.
Uzat şunu uzat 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 uzat. Eko bir hazır. Vur soluma. Tekne aldım ben bir tur. Hemen parti başını Gondor. Parti başını Gondor'a vur. Des hazır. At desini Z oyna kafama. Z değiştir kafamı.
Race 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 race.
Z değiştir. Hemen kafana Eko hazır.
Forga.
Vur.
on aldım.
X'den birlikte kasan res o zaman. Zero. Res patlat. Res patlat bırakma. on kaldım. En soldaki de kür pres on kaldım. Pataş bölme. Encir mi var üzerimizde
Altı.
Aldım ben onu.
lan? At desini buraya gel. At desini buraya gel.
Nova geldi ya sadece.
Tamam çık sekretersi alırsın bir.
Tepede.
Sarı sarı ölüyorsunuz amına koyayım. Durma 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 topla bir. Arkasına bak. Seko bir linkin var mı arkasına? Savaşın bir tur. Dön hemen sağda kurya malis. Pataş şunu bir. on k ar Potaş bir on kaldım. Desmen de hazır. En solda kür presi en sol süper. Elevada scream. Tekne aldım bırakmayı bu.
Mage'in onu aldım.
Bırakma onu bırakma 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 bırakma. Onu bırakma on k bir de aldım.
Yok yok.
Kür.
Sekedes hazır. Atla buraya. Kafasını magiler vurdu on k sibe. doksan aldım var mı on k?
Sol şey lan bahçe
D B'liyim.
on k aldım Asibi oynasana.
bahçe bahçe.
Asibi taşı bir teksini aldım. Asibi durma bir. Bana gel bana gel bana gel bana gel bana doğru gel. Gel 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 gel. Şuna normal oynasan gel. Desus oyna şuna. Kapatı Z'den temizle bir tur. En sağdaki en mimarisi. <coughs> En arkanda dönsen gel girişe dön girişe dön kanka dön. Bu girişine dön. Mageler bizimkiler mi ya? Yok lan onlar bana des hazır.
Gerideyim.
Atla sağ eko vursana köşeye. Adamlar nereye kaçacağını şaşırdı amına koyayım vur ya. Çık soldan çık kanka şuradan çık çık. Hazır. Kürden sonra atla vur soluma. Arkada mısınız? Tamam buraya buraya geçseniz. Z'den on kaldım ben bir tur kaçma devam et. Süre süre geç devam et. Eli tek atma liste. Aşağı bekle bir tur bekle. Tamam. Dön geri kanka dön dön dön. Şu şimdi bir asiste katsana ya. Yetişebiliyor musun? Dön geri dön dön. Gel dönelim.